Ahmet, bu yol nedir kardeşim bu yol?
Dağ yolu da. Dedim ya birazdan bir manzaralar göreceğiz.
Evet, Yalova'nın dağlarını görüyorsunuz. Çekelim kardeşim, ne olacak? Gelmişken video da alalım.
Kardeşim tam ortalasana kendini.
Ortalayayım mı? Ortaladım. Şey mi, sağa sola mı kayıyor?
Bir an öyle oldu da.
Sola doğru yamuk ha.
Ne?
Yol.
Nasıl yamuk?
Böyle yatık yani.
Korkma lan.
Kardeşim uçurum var ya. Korkma diyorsun da uçurum var.
Lan korkma bu.
Gerçi ayılara bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Alt tarafı gebeririz, ne olacak?
Yaklaştık zaten. Lan gebermek bir şey olmaz. Ağaçlara takılır kalırız ya.
Kardeşim ağaçlar...
Bir de gitmez oraya motorun. Buradan kaysa bile oraya gitmez ki. Dibimizden kayar durur.
Oh.
Altını mı vurdun?
Yo.
Neydi o?
Allah'ım bir şey yaptı ama altı bulmadığından eminim.
Valla bir yere vurduk ama. Vurmuşuz. Bir insan.
Gideyim.
İnşallah ayağı açılmıştır.
Şu hortum çıkmamış değil mi? Dur bakayım. Bu hortum ne?
O normal.
Şey yok değil mi?
Ama çok geliyor da.
Şeylerden dolayı ay taşlara taşlara takıldı ya.
Çevirmedi herhalde.
Çok sekti bence, ondan oldu.
Gel.
Şöyle kenara gelsene.
Çok fazla ısınmış ya.
He?
Isındı ya çok.
Gel.
Bir gölgeye bırakacağım. Çabuk bin de gidelim.
Tamam kardeşim.
Bakın bu gelince bu yol nasıl çıkacak bilmiyorum.
Bir de geri mi çıkacak?
Herhalde geri çıkacağız.
Oh! Bir de geri çıkması var.
İnşallah asfalttan gideyim abi.
Şelaleye giderken yollar çok yokuşlu. Gördüğünüz gibi yollar bozuk. Gördüğünüz gibi uçurumdan uçsanız Allah'a emanetsiniz. <laughs>
Gözümü kör ediyor ya.
Aynen. Tabii uçurumdan uçarken kanadınız yoksa. Ay.